Dünyanın en ünlü kedi ve fare kovalamacasını hatırlıyor musunuz? İşte karşınızda Tom ve Jerry. Bir kedi, bir fare ve asla bitmeyen komik bir mücadele. Peki bu ikili nasıl ortaya çıktı dersiniz? Tom ve Jerry, 1940 yılında William Hanna ve Joseph Barbera tarafından yaratıldı. İlk kısa film Puss Gets the Boot izleyicilerle buluştu ve büyük ses getirdi. O günden sonra bu kedi ve farenin kovalamacası çizgi film tarihine damgasını vurdu. Tom ve Jerry'nin sırrı diyalog olmadan anlatılan evrensel komediydi. Her yaştan insan sadece hareketlere ve müziğe bakarak kahkahalara boğuldu. Üstelik slapstick tarzı mizah, yani abartılı şakalar ve kovalamacalar tüm dünyada anlaşılırdı. Yıllar boyunca Tom ve Jerry tam 7 Oscar ödülü kazandı. Hem sinema salonlarında hem televizyonlarda milyonlarca izleyiciyi büyüledi. Bugün hala nostaljinin en güçlü sembollerinden biri. Çizgi Film Atlası'nda bu efsane ikilinin hikayesini izlediniz. Peki sizce Tom mu daha zeki yoksa Jerry mi? Yorumlarda yazın, abone olmayı unutmayın.